Çünkü vakfeyleyemezdin ciheti aşkatenin, mütevelli kızı sevmek ne vazifendi senin diyor hocam. <laughs> Çünkü vakfeyleyemezdin ciheti aşkatenin, mütevelli kızı sevmek ne vazifendi senin. Ne diyor hocam?
Ne vazifen senin?
<laughs>
Güzel. Yani vakıf kelimesi feda oluş, vakfetmek. Feda etmek demektir. Vakıflar oradan geliyor. Nitekim haccın ne demek olduğu şu hadis, hac vakfedir diyor.
Evet.
Bütün hacın, bütün ibadetlerin özü vakfeye durmak. Ne demek? Allah'a kendini arz etmek. Rabbim geldim huzurundayım. Beni ne yapıyorsan yap. Ben seninim ya Rabbi. Beni yoktan halk eden, bu hale getiren, nefes almama sebep, sebebiyet veren ve mukaddes topraklarıma getiren sensin. Geldim, şimdi kendimi sana veriyorum. Kendimi sana arz. Vakfe bu. Vakf olmak zaten feda olmak. Beyit'te e, sen kendini aşka vakfedemiyorsun. Sen canından geçmeden canan arzu kılarsın. Zünnarını kesmeden iman arzu kılarsın. Çocuk gibi değeneği sen kendine at edip, sen hiç meydan görmeden meydan arzu kılarsın. Şimdi vakfaya gitmek var, git bir böyle kendini feda etmek var, bir de turistik amaçla oraları gezmek var. Sen turist olarak gelmişsin, sana ne lazım aşk? Sen kim, aşk kim demeye getiriyor. Burada kızdan filan bahsetmiş, ne olursa olsun bir sevgili, bir kıble var orada.
Eyvallah.
Sen ona yönelmek senin haddine mi düşmüş? Önce kalbini bir temizle, ondan sonra adam gibi bir dön, kendini feda et. İlk daha giriş ücreti olan canı bir kere ortaya koy, ondan sonra aşktan bahset.